Arkadaşlar bin yıldır şarkı analizi yapmadık. Hemen bugün bir tane şarkı analiziyle geldim. Şarkı analizi yapmayı çok özledim. Şarkı analizi yapmayı bırakmadım. Şarkı analizlerine devam edeceğiz. Bu da böyle bilgi olarak burada kalsın. Alışık olduğunuz görüntünün dışında bir yerdeyim. Yapacak bir şey yok. Şimdi hemen parçamıza geçelim. Bu aralar birazcık No bire sardım. No birin parçalarını dinliyorum ve işte beatlerini falan daha son videolarda kullanıyorum. Hatta bugün hiç ışık yoku kullanacaktım. Sonra dedim ki başka bir videoya kullanayım. Başka bir parçasını kullandım. Şimdi bugün de No birin aslında bayağı kendi kişisel hayatından, kendi kişisel hayatından bayağı şey anlatıyordu zaten içeriklerinde. İçeriklerinde demişim. E, videoları, <laughs> videolarında, içeriklerinde içerik yapmaktan arkadaşlar kafam gitti. <laughs> Neyse, parçalarında e, <clears throat> bu benim hayatımda da bayağı bir kendine dair bir şeyler anlatıyor. Açıkçası Perşembe akşamı release'lerinden ele alıp inceleyesim gelmedi herhangi bir tanesini. Sansi zaten yine iki kişiyle birlikte bir parça çıkartmış ve yine şey kötü. Mix mastering. Artık <laughs> diyecek bir şeyim yok. Demek ki Sansi'nin tarzı bu. Yani biz No birin parçasına geri dönelim.
Bu benim hayatım, tutamadım ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı. Bomfunk'ın kasetini aldım ve odamdan Marilyn Manson posterleri kalktı. O zamanlar bende hayat belirtisi vardı. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Eskiden altı değil gözlerim karaydı. Şimdi bunları yazarken gözlerim karardı. Nefret etmek için yaşım müsaitti ve kendime gelmem için bir vesait vardı. Bir gün odada buldular beni yarı baygın. Sonra verdiğim sözleri yine hiçe saydım. Utancım anneannemin bileziğini çaldım. Onunla da kıyafet ve biraz içki aldım. Sahneye ilk çıktığımda üç yüz kişi vardı. Yarısından fazlası da zorla bilet aldı. Ben hiçbir bok içmiyorken dokuz albüm yaptım. İki senede bir o kadar albüm çöpe attım. Seninki palavrayla mixlenen bir şarkı. Süslü cümleler beni hiç
Şimdi burada bir durmak istiyorum. Çünkü parçanın yani gittikçe gidiyor. Hikayeye girdikçe giriyoruz. O yüzden burada bir durmak istiyorum. Bir de bir şey söyleyecektim ya. Parçayı dinlerken bir şey söyleyecektim ama. Ha, beatleri. Bu adam beatlerini kim yapıyor? Kendi mi yapıyor biliyor musunuz? Bu konuya dair bilginiz var mı? Yorum yapın. Muazzam beatleri ya. Hele mesela hiç ışık yok. Manyak, manyak bir şeyi var, yapısı var parçanın. Çok güzel. Ya da ne bileyim mesela Dopamin'in beat'i de çok iyiydi. Diyor ki bu benim hayatım. Tutamadım, ellerimden kaydı. Sigaraya başladığımda tam iki liraydı. Şu ilkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. Bir camide yattığım gün hava eksi altı. Adamın zaten şeyini görüyoruz. Erken yaşta bir yaşamın getirdikleri karşısında bir kontrol kaybı hissetme. Yani kontrolüm altında değil hayat şeklinde bir durum var. Hani ellerimden kaydı diyor zaten, çok açık değil mi? Yani söylememe de belki gerek yok. Zaten işte bu işte sigara, alkol gibi işaretler genellikle işte o hani böyle toplumdaki baş etme sembolü. Yani derdim çok, bu yüzden alkol içiyorum, derdim çok, sigaraya başladım gibi bir çağrışımları var. O yüzden aslında sigara muhabbeti birazcık da hani dertlerle mücadele etmek için Bir işte yol gibi. Hani birazcık daha böyle bir yetişkinlikte falan yanlış bir biçimde ilişkilendiriliyor ya toplumda. Yine onlara bir işareti var. Yani hayat beni erkenden olgunlaştırdı gibi. Halbuki yani sağlıksız bir alışkanlık, kamu spotu. Geçeyim, içmeyin. Zararlı. Alkol de sigara da zararlı. İçmeyin. İlkokuldan kaçtığımda altı yaşındaydım. İşte şeyi görüyorsunuz, direkt böyle bir sisteme uyumsuzluk, bir aslında otoriteye itaat etmeme, kurallara karşı gelme. Bunlar direkt erken yaşamında yaşadığı olaylar. Örneğin işte camide yattığına işte işaret etmiş. Bir hayatta kalma mücadelesi içerisinde. Sonra işte mesela Marilyn Manson posterlerinden bahsediyor. İşte Bomfunk'ın kasetini aldım diyor. Ha bunlar yine müzik üzerinden aslında bir yine ilerleyen yerlerde hip hop işte kültürünün onun yaşamındaki işte önemi, nasıl hayatta kalmasına hizmet ettiğinden falan bahsediyor. Bu birçok rapçide var. Müziğin onun için, kişi için, kültür, kültürün kendisinin işte hayatta kalması için bayağı önemli bir yerde olduğu. Yine burada da görüyoruz. Bu işte kimlik yapılanmasını işte bu kül, müzikle ilgili unsurlardan sağlıyorlar. İşte onun posterini kaldırdım, şöyle oldu, böyle oldu. Bunlar işte bir kimlik arayışında bayağı bir etkili faktörler. İşte hayat belirtisinin o zamanlar olduğu, işte yüksek ihtimal şu an aslında içsel yaşam enerjisinin kaybolduğuna işaret ediyor. Mesela şey çok ilginç bir ifade. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Hem maddi yoksunluk var hem de bir amaç uğruna bir etik ihlal gerçekleştiriyor orada. Yani utançla iç içe. Çok, çok bence trajik, hüzünlü bir cümle. Salak gibi en ucuz mikrofonu çaldım. Ee, ve kendime gelmem için bir vesait vardı. Bana orada şey gibi geldi, hani vesait bir araç. Hani aslında mikrofonu çalmış ve kötü hissettikten sonra evine gitmesi için belki de bir vesayete binmesi, o vesayette kendini aslında düzenlemesi duygusal olarak belki işaret etti. Diğer yandan da işte vesait, araç, işte müziğin kendisinin onun için bir aracı olması iyileşmesinde gibi gibi bir şeye işaret ediyor olabilir. İşte diyor ki bir gün odada buldular yarı baygın, zaten kendine zarar verme davranışları. Sonra kendime verdiğim sözleri yine hiçe saydım. O bir tür sözlerin belki de işte bağımlılık ve dürtü kontrol mevzularında yaşadığı, kendine verdiği sözleri ihlal etmesi falan gibi. Utancımdan anneannemin bileziğini çaldım. Ya bu, bu çalma olaylarının bir böyle ahlaki bir böyle yük yarattığını görüyoruz buralarda. Sonra diyor ki sahneye ilk çıktığımda üç yüz kişi vardı. Yarısından fazlası da zorla bilet aldı diyor. Mesela burada şey, evet bir başarma hissi var ama o başarının aslında çok da sahici olmayışı mevzusu var. İşte bu da aslında bir kendini değersizleştiren iç ses gibi hizmet ediyor orada. Ben hiçbir bok üretmiyorken dokuz albüm yaptım. iki senede bir o kadar albümde çöpe attım diyor. Hani işte üretkenliğiyle gurur duyuyor ama mesela bunu Jack'de de görüyoruz. Ee, şey, mükemmeliyetçiler ve çok fazla beğenmiyorlar yaptıkları şeyleri. O sebepten dolayı da bir işte tatminsizlik ve onları çöpe atma. Belki de çok güzel şeyler vardı içlerinden ama bir beğenmeme hali var. Sonra e, şurayı da söyleyeyim, sonra devam ettireceğim. Durdurdum kalbimi, bu mutluluğun şartı. Aa, bir saniye ya. Şey, devam ettirelim mi? Ben de kaçırmak istemiyorum.
Kaç kaçırmak istemiyorum arkadaşlar dalıp. Parçaya devam edelim. Sanırım kaç kaçırmış olabilirim.
Durdurdum kalbimi, bu mutluluğun şartı. Bazen ekmek almak için kredi kartı. Bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Doktor söyle, bende biraz umut var mı? İki seansta kapıyı pis yüzüne çarptım. üç yüz milyonla dört şişe viski sana kaldı. Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenin hep gözüne battı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı. İstiyorum gökyüzünü simsiyah boyamak. Belki hiçbir zaman böyle bir sabah olamaz. Düşünmeye gerek yok, bir sadece yap. Yaşamamın tek sebebi belki de hip hop.
Arkadaşlar beat mu- muazzam ya. Gerçekten beat çok güzel. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Çok güzel. Aha. Geri dönelim analize. Mesela diyor ki bilmiyorum dün gece ben hangi evde kaldım. Mesela kontrolsüz bir yaşam tarzı. İşte disiplin kaybı, böyle bir yabancılaşma hali falan. Mesela dağınıklık, kayıplarından bahsediyor işte aslında. Hem orada bir duygusal işte ilişki içerisinde olduğu bir kişinin kaybı, babasının kaybı ve aslında tipik sorgulamalar, hani belki bu kayıplar olmasaydı böyle olmazdı gibi. Bunları da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Um, ama genel olarak parçaya dönüp baktığımızda şeyleri çok net görüyoruz yani. Ee, mesela şeyden de bahsediyor, oraya da gideyim bir. Mutlu olabilmek için nerede o cümle ya? Durdurdum kalbim, bu mutluluğun şartı. Böyle duygularını kapatma, hissizleşme hali. Duyguları kapatmanın, durdurmanın ya da duygu deneyimlemeyi durdurmanın diyeyim. Onun için iyi bir şey olduğunu düşünüyor. Çünkü duyguları yönetmek, duyguların varlığı bayağı bir ağır geliyor. Böyle bir durumun aslında varlığını görüyoruz. Özete dönecek olursak, yani ne anlatıyor bu adam? Bu parçada konuşmuş konuşmuş ne anlatmışa gelecek olursak. Hayatta kalmak için duygusal olarak sertleştim. Hani böyle aslında katılaştım diyeyim daha doğrusu. Ve bu sertlik, bu katılaşma beni içten içe öldürdü gibi bir yere gidiyor. Çünkü işte yaşam belirtisinin olmadığından, işte daha sonra dağıldığından falan böyle içsel olarak hani nerede kaldığını, ne yaptığını bilmiyor. Bunlara birazcık daha işaret ediyor. Ve hani şöyle bir metin de var yani bu kayıplar olmasaydı hayatımda ben böyle biri olmazdım gibi bir yere de işaret ediyor. Daha sonra hem böyle bir öfke var içinde, hem böyle bir kırgınlık var, bir yorgunluk var, bir pişmanlık var. Ve nihayetinde aslında böyle bunları bir kabullenme ve o kabulün getirdiği bir huzur değil de içsel kaos aslında var. Hani kabullenme genellikle çok pozitif çağrışımı olan bir şey var ya, kendi kendine bunları rahat bir şekilde itiraf edebiliyor ama onlar onda birazcık daha şey gibi hani mesela bazı insanlar kabul etmez ve gider bunları mesela kendi kendisine olan öfkesini gider başka insanlara işte yansıtır ve başka insanlarla çatışmalar yaşar. Bu adam bu şekilde yapmıyor. Bunların hepsinin farkında ve bunları aslında farkındalığı da ona yoğun geliyor. Ezici bir durum olarak kendini gösteriyor. Sonra bir yandan da şey var, yani kendi kendini yargılıyor ama bir yandan da kendi kendinin iyi olduğu noktaları da görüyor. Kendi başarılarını da görüyor. Böyle bir ikililik var ama böyle çok da iyi bir tatminin de olduğunu söyleyemeyiz. Ama hip hop'un sonuçta onu böyle bir hayatta tuttuğu, onu bir bağladığı muhabbeti de çok çok bariz bir şekilde ortada. Başka işaret edebileceğim neler var? Bence çok şey parça ya, güzel parça, çok derinlikleri olan bir parça. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Ben konuşsam arkadaşlar bu en sıkıştırılmış hali, en konsantre edilmiş hali bu anlattıklarım. Böyle yarım saat falan parça üzerine konuşacağım, yapmıyorum. Durum bu. Fikirlerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere, önerilerinizi bekliyorum. Sevgiler.